Günaydın. Bugün İşkodra'ya gidiyoruz. Bu opera binası. Opera binasına operaya doğru gelirken solundan doğru arkada otobüs terminaline giden otobüs duraklarına gidiyoruz. Orada bir tane hatta otobüs var. Ne kadar? kırk mı? Değil mi? kırk leke gidebiliyoruz.
Aynen, terminale değil mi?
Kişi başı, evet. Oradan da dünkü gibi dolmuşa, otobüse binip gideceğiz.
İstediğiniz her şehre var.
Aynen.
İşkodra'ya geldik. iki saat sürdü. Normalde yetmiş kilometre ama çok yavaş. Böyle bazen yemin ediyor gitmemek için.
Aynen. <laughs> Tek şerit, hani otoban gibi düşünmeyin.
Hani ben varmak istemiyorum.
Bildiğiniz gidiş geliş bir yol var. Oradan önde araba olduğu zaman gidemiyor.
İşkodra Tarih Müzesi'ne geldik. Ee, içeri girdik. Giriş iki euroydu. Ee, ve çok küçük açıkçası ve hani çok güzel eserler böyle çok kötü bir şekilde korunmuş. Korunmamıştı hatta, alıp kaçırabilirsin yani çok güzel tarihi kaçakçılık yapabilirsiniz. Arnavutluğun kent meydanında yakınlarda işte çocuk parkının, e, insanların rahat rahat oturduğu bir yerde Hasan Rıza Paşa'nın şeyine denk geldik. Hasan Rıza Paşa kimdir? bin dokuz yüz on üçte Balkan Savaşları'nda Arnavutluğun düşmesini engelleyen, kendi başına direniş gösteren hani, e, bir komutan. Kastamonu normalde. Burada şehit düşüyor. Buranın valisiymiş. E, Allah rahmet eylesin. TİKA'da burada tekrar sağ olsunlar anıtını yaptırmışlar. İşkodra'nın e, en önemli yerlerinden birine geldik. Ebu Bekir Camii. Bu on yedinci yüzyılda Osmanlılar zamanında yapılmış. Çok büyük bir cami. Arkasında da kilise var zaten. Bu da aslında Balkanlar ne kadar çok dinli olduğunu, birbirleriyle ne kadar içli dışlı olduklarını gösteriyor.
Aynen.
Arada kavga etseler de genelde barışçıl şekilde bütün dinlere saygılılar var.
Caminin hemen yakındaki Ortodoks Kilisesi'ne geldik. Ne zaman yaptırıldığı bilinmiyor. Yani biz e, ulaşamadık kaynaklarına. Biz gelirken de bir kafile geldi. Onlar da camiyi geziyorlar. Bildiğin bizim gibi başlarını kapadılar. Uzun etek falan giymişler. Böyle biz de içeri gireceğiz. Onlar çıksın da.
Öptü kadın. Kadın şey öptü.
Neyi öptü? Duvarı mı öptü?
Duvarı öptü.
Aha, Emrah'ı öptü. Emrah'ı gördün mü? Emrah'ı öptü. Emrah'ı öptü.
Ana bizimkiler Ayasofya'yı yiyordu. Bunlar da dur bakın bunlar da öpecek mi?
Uzun giymiş de yırtmaç. <laughs>
Yırtmaç. Güzel bir yer. Tam şey pazar ayında denk geldik. Neyse çok da çekmeyeyim ya. Şimdi ayıp olur. Deplasmandayız.
Çarşı boyunca yürüdükten sonra San Stefan Kilisesi'ne geldik. Burası e, İşkodra'nın en büyük Katolik kilisesi. Katolikler, Ortodokslar, Müslümanlar hep bir arada yaşamış bu bölgede. E, burası bin sekiz yüz altmış yedi yılında yaptırılıyor. Osmanlı dönemi. E, o yüzden içeride hem Katolik etkisi hem Osmanlı etkisi de görülüyor. İçindeki freskler, motifler gerçekten görülmeye değer. Hadi şimdi hep birlikte içeri girelim. Bugün şansımız yok. Kapalıymış. beşte açılacakmış. Sanırım o zaman ayinleri ya da törenleri var. Bunu da içini göremedik ama gelirseniz girin muhakkak.
Çok büyük ama hani hakikaten şuradan.
Evet. Yani etrafında yürümek bir iki dakikanızı alıyor. Üç dakikanızı.
Gelecekseniz beşte gelin.
Aynen, saatleri varmış. İşkodra maceramızın sonuna geldik. Tiran'daki günlerimiz de bitti. Yarın Berat'a doğru yola çıkacağız. Ee, İşkodra'ya biraz daha erken giderseniz daha iyi olur. İki buçuk saate yakın yol sürüyor. Yine aynı terminalden kalkıyor. Ama fiyatı bu sefer iki katı.
dört euro gibi bir şeydi.
Aynen. Kişi başı dört yüz leke. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Instagram'dan da takip ederseniz seviniriz. Berat'ta görüşmek üzere. Arnavutluğun en güzel şehirlerinden Berat'tayız. Gerçekten çok sevdik. Yani şehrin kendisi, dokusu çok güzel. Ben insanlarını da sevdim. Sıcakkanlı, samimi görünüyorlar. Şimdi e, kaleden aşağıya indik. Biz zaten kale taraflarında kalıyoruz. Önce bu aşağı tarafı gezelim dedik. Arkamda gördüğünüz Berat'ın aslında ikonik e, bir manzarası. Bir sürü böyle beyaz evlerden oluşuyor. Şehrin adı da ayrıca Bin Pencereli şehir olarak da geçiyor. Çok eskiye dayanan tarihi var. Osmanlı zamanı, öncesi, sonrası gerçekten yani o tarihi hissediyorsunuz. E, yani tabii canım, buranın bir tarihi, bir dokusu var.
Tiran'dan daha güzel herhalde değil mi?
Şimdi bir köprü var. Burada iki tane mahalle var. Köprüyle birbirine bağlanıyor. Gorika Köprüsü e, Hristiyan ve Müslüman tarafı birbirine bağlıyor. Mangalem tarafı, yani bizim anladığımız kadarıyla Müslüman taraf. Gorika'ya geçtikten sonraki de Hristiyan taraf.
Şey mi, el mi sallıyor?
<laughs> Yok, baktı, hala bakıyor.
Evet.
<laughs> Şimdi devam edelim şehri keşfetmeye.
Otelimizden çıkacağız şimdi. Berat sokaklarına doğru yol alacağız. Şurası kale, kalenin oradaki evler, ikonik fotoğraflar. Burası da geleneksel bir Arnavut evi gibi buradaki. Ve burası koridoru, şu büfeye falan bakın, bizde de var bunlardan. Beyaz evler. Ütüsünü de koymuş. Şurada küçük bir mutfağı var. Yani birazcık uzak gibi görünüyor ama şu yolu indiğinizde merkeze iniyorsunuz anladığım kadarıyla. Haritada da öyle görünüyor. Bak karşıda da zaten şeyler var, bir şeyler var, gördün mü?
Manzarası çok güzel. Guest House Emiliano.
Evet ya.
Bir tane teyze işletiyor.
Tatlı, temiz.
Çok temiz aynen.
Buram buram temizlik kokuyor. Yorgun olduğumuzu görünce bize kahve teklif etti. Kahvenin yanına da ne koymuş? Rakı koymuş, <laughs> likör koymuş. Türk olduğumuzu anlayınca herhalde rakı falan.
Tabii yani Büşra'yı görmüyorlar mı? Şimdi
Kuru kayısı.
ha, kuru kaçtan şeyler he, satıyor bak.
Rakı.
dört euroya falan satıyor.
Kendi yapıyor demek.
Ev yapımı.
Bunlar kokmuş.
İki günlük iki gece elli euro verdik. Bir tık pahalı ama manzarası falan gayet hoş. Kahvaltı da dahildi.
Diğer yerler de ucuz değildi ki. Ucuz olanlardan.
Yani aynen.
Uygun fiyatlı olanlardan.
Çıkması biraz meşakkatli, haberiniz olsun.
Kahvaltı da dahil dedik mi?
Ne? Kahvaltı da dahil, evet.
Dahil. Of, çok güzel kokuyor.
Bizim otelde kalırsanız eğer Hostel Emiliano. Bu odada kalın. Şimdi boş olduğu için çekiyorum. Biz çift kişilik yatak aldığımız için şey yaptık da manzarası buranın daha iyi.
Vallahi çok güzel.
Biz dağa bakıyoruz.
Evet.
Onlar şehre bakıyor.
Manzara.
Haberiniz olsun.
Şöyle büyük de kanaviçe tabloları var ya. Bizim odada da var. Çok hoş. Berat'ta Kurşunlu Cami'deyiz. Kurşunlu Cami ikinci Beyazıt döneminde bin beş yüzlü yıllarda yaptırılmış. TİKA tarafından da restore edilmiş. Yanında da Saint Demetrios Katedrali var. Arnavutluğun hepsinde olduğu gibi burada da hep beraber yaşamın göstergesi bunlar. Arkamda gördüğünüz Bektaşi tekkelerinin giriş tarafı TİKA tarafından restore edilmiş. Ee, komünist dönemde kapatılmış pazar olarak kullanılmış ama içerisi gerçekten muhteşem. Tüm ihtişamıyla zaten burada büyük bir alanı kaplıyor. Hadi şimdi içine bakalım. İçerisi de çok güzel görünüyor. Gerçekten çok uhrevi bir havası var.
Ahşap işçiliği çok güzel. Tavana falan baksana. Kadınlar tarafının ahşabı. Burada bir kızla tanıştım. Buraya için şey dedi. Türkler burayı gerçekten önemsiyor, koruyor ve hiçbir şeyini de değiştirmiyor dedi. Kocası orada imammış.
İmamın karısıyla tanıştım.
Evet. Evet, Gorica Köprüsü'ndeyiz. Bu köprü iki tarafı da, iki mahalleyi de birbirine bağlıyor. Bir taraf Müslüman, bir taraf Hristiyan kesimi. Ama tabii ki her iki taraf da aynı mahallede yaşıyor. Yani benim şu ana kadarki en beğendiğim yerlerden biri oldu Arnavutluk içinde. Önce Berat, sonra İşkodra, sonra Tiran derim herhalde benim gördüklerimden. Mis gibi kokusu geldi mi? <laughs> Biz yine e, patlıcan söyledik ve biber. E, ikisini birlikte yapabilirim dedi birer birer. Emre de fırında köfte söyledi. Bizim köftelere benziyor da daha büyüğü. Bir de hot tea söyledim bu sıcakta ama <laughs> sallama geldi. Özlemiştim birazcık. Yanında ekmek de getiriyorlar. Manzaraya karşı. En iyi restoranda yiyeceğiz. Güzel görünüyor her şey. Çok güler yüzlüler.
İyi, afiyet olsun bak.
Teşekkürler. Bu biberli, bu patlıcan bu arada. Güzel ama Emre'ninki daha güzelmiş. Siz de benim gibi misiniz ya? Şu kenarını ben tırtıkladım.
Benim rızkıma çöküyor.
Üstünde de soğan var. Soğanları da çok güzel lezzet katmış.
Bayağı başarılı olmuş. Yemin ediyorum çok güzel yani gerçekten.
Aynen. Çok beğendik. Ya tam böyle acıkıp geldik ondan ama harika. Sahil boyunca geldik bu tarafa doğru. Şunu görmüştük. Beyaz Saray gibi bir şey, tamam mı? Yürüyelim dedik yemekten sonra. Biz yürüdük, siz yürümeyin, otelmiş. Hani o, isterseniz haritadan bakabilir misiniz? <laughs> Şimdi geri dönüyoruz. Kalenin ana girişinden sonra Konstantin heykelinin üstünde iki tane önemli kilise bulunuyor. Arkamda gördüğünüz Saint Maria Kilisesi. E, buranın Berat'ın en eski kilisesi, beşinci yüzyılda yapılmış. Solumdaki ise Saint Nicholas Kilisesi. Bu da on beş ya da on altıncı yüzyıllarda yapılmış olan bir kilise. İçerisinde çok güzel motifler bulunuyor, resimler bulunuyor. Ve sürekli gelen bir müzik sesi var içeriden. Yürüdükçe adım başı güzel evlerden, mimarilerden, çiçeklerden, kalelerden geçiyorsunuz. Arkamda da gördüğünüz Bizans döneminden kalma, on üçüncü yüzyıldan kalma bir kutsal üçleme kilisesi. Hakkında çok fazla bir bilgi yok. Ancak üst taraftan manzarası muhteşem görünüyor. Biz şimdi enerjimiz bitmeden burada çekelim istedik. Hep beraber yukarı çıkalım.
Kiliseden sonra büyük bir düzlüğü geçerek Beyaz Cami'ye geliyoruz. Beyaz Cami, Evliya Çelebi'nin de seyahatnamesinde bahsettiği bir cami. E, burası ikinci Beyazıt zamanından kalma ama sadece bu duvarları kalmış gördüğünüz gibi. Geniş de bir düzlüğü var. O zamanlar hem içeride hem dışarıda namaz kılındığı biliniyormuş. Gerçekten çok hoş manzarası da bulunduğu konumda.
Hocam neden bu beyaz cami demişler?
Çünkü Berat şehrine de aynı zamanda Beyaz Şehir de deniyor. Onunla bir ilgisi olabilir. Berat aynı zamanda bin pencereli şehir de deniyor. Evlerinin yüksek yüksek ve çok pencereleri var. Ve evler de beyaz boyalı. O yüzden bin pencereli Beyaz Şehir deniyor. Cami de ondan dolayı bu ismi almış olabilir. Arkamda gördüğünüz de Kırmızı Cami'nin minaresi. Burası da yine birinci Beyazıt zamanında yaptırılmış. Evliya Çelebi'nin de yine seyahatnamesinde bahsettiği bir cami. Kiliseler daha çok ayakta kalmasına rağmen camiler maalesef yıkılmış. Ya sadece duvarları ya sadece Kırmızı Cami'deki gibi minaresi kalmış. Kalede aşağıya doğru inerken bir manzara noktası var. Oraya geldik. Buradan gerçekten tüm şehir görünüyor. Bu tarafta Gorika Köprüsü var. Mangale Mahallesi ve Gorika Mahallesi'ni birbirine bağlayan köprü. Bu taraf Hristiyan Mahallesi, bu taraf Müslüman Mahallesi demiştik. Ama her ikisi de tabii ki birbiriyle iç içe, barışçıl bir şekilde yaşıyorlar. Ve şurada da dün gösterdiğimiz kilise var size. O dağın tepesinde, ortasında görünüyordu ya orası. Dağlar uzakta, ortasında çok güzel yerleşmeler var. Hoş bir yer. Biz çok beğendik Berat'ı. Gerçekten Arnavutluk'ta en sevdiğimiz yer olmuş olabilir. Burada bir de Kruja diye bir şehir var. Gelirseniz eğer oraya da gitmenizi tavsiye ederiz. Bizim rotamızda yoktu maalesef. Ama gelirseniz e, Berat, İşkodra ve Kruja'ya şans vermenizi isteriz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Biz buradan doğru Ohrid'e gitmeye çalışacağız. E, karayoluyla. Umarım sizin için de bilgilendirici bir video olur o çekeceğimizde. Sizin için de bir örnek olur. Belki buradan oraya geçmek isteyenler olur. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Ohrid'de görüşmek üzere.